ERGÜN Diler, Savaş Dalgası. NATO üyesi iki ülke savaşın eşiğine gelecek. Pentagon'un planı bu. Ama önce detaylar ve gelişen olaylar. Uzaktan bakıldığında Trump'ın Beyaz Saray'a gelmesinden bu yana küresel kavganın şiddetlendiğini görmekte zorlanmıyoruz. Trump belki başlarda her iki gücü de bir noktada buluşturmak istedi. Bunu yapabileceğini düşündü. Hatta çevresine Rothschild ailesine yakın çok isim aldı. Bunları çok yazdım ama olmadı. Çatırdama sesleri buralara kadar geldi. Parayla silah kapışıyordu. Silahı elinde tutanlar parayla birlikte enerjiyi ve ticareti de kontrol etmek amacı taşıyorlardı. Bu yeni bir adım, yeni bir hamleydi. Bir süre sonra derin Amerika net olarak ortaya çıktı. Vitesi büyüttü. George Floyd'un öldürülmesinden sonra gelişen olaylara bakılınca derin sesin ne kadar yükseldiğini görüyoruz. Eski Savunma Bakanı Mattis, "Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Başkan ülkeyi bölmek için uğraşıyor" dedi. Sokaklara asker isteyen Trump'a Genelkurmay Başkanı Milley şu cevabı verdi. Biz A B D halkının yanındayız. Beyaz Saray'a değil, anayasaya bağlıyız. Bu kadar da değildi tepki. Esper sahne aldı. O da sokaklara asker vermiyoruz nokta diye kestirip attı. Bütün bunlar olurken A B D Başkanı Trump kendisini görevden almaya çalıştığını iddia ettiği Amerikan derin devletine savaş açtığını söyledi. Bunu birçok kez farklı alanlarda anlattı. Fırsat buldukça bu konunun altını çizmekten kaçınmıyordu. Başkan kendisinin dışında bir güce işaret ediyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde derin devlet var mı? Elbette var. Her ülkede derin devlet planlarının aksi ortaya çıktığında adım atar. Ancak Trump'ın söylediği türde bir derin yapı tanımı sıkıntılı. Amerika'yı biraz olsun bilenler hemen şu yorumu yapabilir. Washington'ın her noktasında hissedilen derin devlet, Trump'ı bir gecede görevden alır, ertesi gün Mike Pence'i başkanlık yeminiyle göreve başlar. Bu bilinen sırdır. Trump seçim kazanmak için derin devlette savaştığını iddia ediyor. Onun açısından olağan bir durum. Dört yıl daha Beyaz Saray'da kalmak için bu plan belki doğru bir adımdır. Burada Trump'ın ne yapmak istediğinden çok, derin devletin ne yaptığını bilmek durumundayız. Ki herkesi, her devleti yakından ilgilendirmekte. Koronavirüs sonrası derin Amerika her ülkede etkin olmak istiyor. Koronavirüsün salgın olduğu her ülkede derin Amerika'nın ekseninde. Geçtiğimiz birkaç günde derin Amerika'nın önemli bir ismini yazdım.
Profesör Joseph Nye'yi anlattım. Şimdi de silahı elinde tutanlara bakalım. Bu isimler savaş için ikinci dalga için ellerini tetiğe götürdü. Bu masanın önemli isimleri şöyle: Genelkurmay Başkan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı General John E. Heaton, Savunma Bakan Yardımcısı David Norquist, General David Bissett, A B D Hava Kuvvetleri Genel Sekreteri Barbara Barrett, General David Berger ve Deniz Kuvvetleri Sekreteri Kenneth Braithwaite. Pentagon'da görevli olsalar da NATO üzerinde de çok ama çok etkili olan bu ekip, askeri anlamda büyük bir operasyon için sürekli bir araya geliyor. Pentagon'un en güvenli odası National Military Command Center, Ulusal Askeri Komuta Merkezi. Dünya haritası üzerinde buluşmaların da merkezi. National Military Command Center, koronavirüs sonrası yeni dünyanın şekillendiği oda. Burada çok önemli kararlar alındı ve alınmaya devam ediyor. Her ülke için bir ekip görevlendiriliyor. Hangi ülke askeri anlamda ne kadar güçlü, zayıf yönleri ne, bu ve buna benzer soruların cevapları için adım adım ilerleniyor. Hedeflerinde pek çok lider, Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı var. Oyunu çok derin kurup, korona sonrası silahı da devreye sokarak akıllı güç üzerinden gidecekler. Silahın patladığı yer yeni sistemin kurulmasının önünü açacak bir koordinat olacak. İsimler üzerinden gidip hedeflenen ülkeleri karşı karşıya getirecekler. Hiç husumet yokken, düşmanlık yokken ülkeleri ateşin içine çekecekler. Orta Doğu ve Avrupa ülkeleri koronavirüs sonrası sık sık karşı karşıya geldi. Bir kıvılcımla askeri güç bile kullanılabilir. Ancak NATO ülkelerinin birbirleriyle savaşamayacağına dair olan kural artık yok. NATO iki üyesinin çatışmasına karışmayacak. Bu iki ülke aslında belirlendi. Bir tuşla savaş başlayabilir. Bu kadar yakın. Genelkurmay Başkan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı General John Heaton, Derin Amerika için belki de en değerli komutan. Heaton, dört kıtada on dört ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nin operasyonlarını yönetti. yüzde yüz başarı sağlayan bu özel isim yeni dönemde çok öne çıkacak. A B D Savunma Bakanı Esper, General John Heaton'a büyük saygı duyuyor. Çünkü Heaton, askeri faaliyet konusunda Pentagon'un üçüncü gözü olarak biliniyor. Heaton, yeni dünyanın Orta Doğu'dan kurulacağına inanıyor. O bölgenin tarih boyunca merkez olduğunu defalarca anlattı. National Military Command Center'daki toplantılarda General John Heaton, artık çok sesli olma dönemi kapandı. Tek sesli Washington herkesi şaşırtacak dedi. Washington ne kadar şaşırtır bilemeyiz ama koronavirüsün etkilerini çabuk unutturacak ve büyük hasara neden olacak bir savaş kapıda. Toplantıların amacı bu savaş. Geri adım atılmadığı gibi açık şekilde bazı noktalar paylaşılıyor.
Washington'ın ünlü otellerinin lobilerinde derin Amerika'nın aldığı kararlar fısıltıyla konuşuluyor. Çünkü parası olan daha korkaktır. Kaybedeceği şeyler daha fazladır. Zengin iş adamları da bilinmeyenle yolculuk istemiyor. Her ülke için, her iş adamı için de zor dönemdeyiz. Derin Amerika yeni bir sistemde karar verdiği için bilinmeyenlerle karşı karşıyayız. Nasıl bir dünya bizi bekliyor? Bu soru çok sorulmaya başlandı. Bu sorunun tam cevabı bence Pentagon'da yok. Evet, planlar var. Başarı oranını yakında göreceğiz. Başarı yüzde yüz olursa hedefler tutar. Ya başarı tam olarak gelmezse, işte bu noktadan sonrasını kimse bilmiyor. Yaşayıp göreceğiz. Ama iki dost ve müttefik ülkenin ateşe itileceğinin planları hazır. Bizi de ilgilendiren bu. Bir süre önce Fransız gemisiyle Türk fırkateyni karşı karşıya gelmedi mi? Hiç ihtimal dahilinde değilken bile tansiyon yükseldi. Yarın kimin kimle uçurumun kenarına geleceğini bilemeyiz. Ama kıvılcım NATO'nun içinden yükselecek gibi. Savaş planlarının içinde parayı yönetme kulvarını değiştirme en öncelikli motivasyon. Göreceğiz. Biz dikkatli olalım. NATO'nun içinde de dikkat edelim. ERGÜN Diler, Takvim.